Gözlem uydumuzdan Palumbo'yla ilgili yeni görüntüler geldi. Sizin de gördüğünüz gibi bu defa efsanevi Marsupilami'nin varlığına dair su götürmez delillerimiz var. Söyledikleri doğruysa bu yaratık dünyanın en tehlikeli hayvanı. O kesinlikle dövüşmek için var edilmiş. Bu saldırgan kedi mükemmel bir savaşçı. Marsupilami'yi yakalayıp üstünde çalışmalı ve onun sınırsız sayıda sibernetik kolonlarını üretip dünyayı ele geçirmek için Marsulardan bir ordu kurmalıyız. Bu hassas görev için ekranda gördüğünüz Teğmen Schwartz ve karşınızda kanlı canlı duran benim tarafımdan idare edilecek komandolardan oluşan bir birlik kurmayı öneriyorum.
Şey, ne, evet, şey, Marsupilami operasyonu onaylanmıştır.
Şu an orman üstündeyiz albay. Lütfen atlamaya hazır olun efendim.
No, ayağa kalk. Atla, atla, hadi!
Hmm, hmm. Çok güzel Teğmen. Kampımızı buraya kurabiliriz. Hmm, hmm, hmm. Evet, şimdi farklı araştırma bölgeleri tayin edelim. Ben mavi bölgeyi araştıracağım. Sen Teğmen kırmızı bölgeyi.
Emredersiniz efendim.
Pekala, başlayalım. Kıpırda. McDonald, sen bir dehasın. Ha. Beni korkutamazsın tüylü kuyruk. Ben senden daha büyük canavarları uysallaştırdım. Ve şimdi de seni yakaladım. Buna ne diyorsun koca maymun ha? Gel buraya. Kendini savun evlat.
Ben yüzme bilmiyorum. İmdat. İmdat, kurtarın beni. İmdat. İmdat. Aferin evlat. Komutanının hayatını kurtardığın için madalyayı hak ettin. Oo, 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 oo.
Ya?
Uba ba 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 ba. Uba ba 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 ba. Uba.
Hey!
Uba.
Eh.
Uba.
Eh. Eh. Gel buraya.
U.
Eh.
Uba.
Hı.
U. Uba.
Eh. Kes şunu.
Uba.
Dur.
Uba. Uba.
Ya, benden uzak dur. Ya, benden uzak dur.
Schwartz. Allah aşkına kurtar beni bundan. Ah, ben, ah, hayır.
Ya.
Hayır dur. Çekil oradan. Yapma, çekil oradan. Dal kırılacağım.
Oh, tamam. Heh, Jaguar'a benzeyen o maymun savaş istiyorsa öyle olsun. Savaşacağız.
Uba ba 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 ba. Uba ba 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 ba.
Artık size iyi davranmak yok Bay Marsupilami. Bu bir savaştır. Bakalım ne yapacaksın? Bana çok sıkıntı yaşattın Marsupilami. Ama buna artık bir son vereceğim.
Ha, öyle mi? Sabırsızlanıyorum. Nerede acaba? Vay canına. Uuu, yakalandı ha.
Üsse ulaşır ulaşmaz testlere başladık baylar. Baylar, size Marsupilami'yi takdim ederim.
Hmm. Pekala, aç ağzını. Ağzını aç. Kocaman aç. Aa! Aa!
Hangisi Marsupilami? Beyaz ceketli olan mı yoksa salataya benzer şeyi giymiş olan mı?
Marsupilami diğeri olmalı.
Evet, o adamın tedaviye ihtiyacı var gibi.
Evet, kesinlikle haklısın.
Evet, bu doğru, kesinlikle.
Evet, kesinlikle haklısın.
Pekala. Küçük dostumuz bunu görebiliyor mu acaba?
<laughs> Bu sensin McDonald.
Bu Marsupilami çok yetenekliymiş.
Sıradaki test.
Hı? Hı? Üzgünüm albay. Sınıra kadar geldik ve hala tepki vermiyor.
Süper savaşçın bu mu? Emekli bir generalden daha sağır pijama giymiş bir şempanze.
Ha? Ha? Ne dedin?
Ama bu imkansız. Bu şey... E, bu kasetten olmalı. Hmm. Hmm.
Sıradaki testi hazırlayın ve devam edin.
Bu muhteşem mekanizma marsupilami'yi ölçümlemek için tüylerinin analizini yapacak. Röntgen çekilip kalp ritmi kaydedilecek.
Güzel bir yüzü varmış.
Evet, şey, ben de sevdim.
Ha, çok zeki değil mi?
Ha, evet, çok zeki, çok zeki.
Ha, gerçekten Çok zeki.
Huba.
Bu son teknolojinin en iyisi.
Onu gördün mü? McDonald's'tan daha iyi selam veriyor.
Hey hey hey! Aa, benim kepim o! Aa, getir kepimi!
Hey, bekle Charlie, nereye gidiyorsun?
Analizinin tamamlanması için tünelden geçmesi gerekecek. Göreceksiniz albay.
Hey, şu pis pençelerini benden uzak tut!
Burada neler oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum.
Bu gerçekten çok garip.
Şuna bakın albay. İlk sonuçlar geliyor.
Hmm, mükemmel. Gerekli bilgileri edindikten sonra Marsu askerleri oluşturmaya başlayabilirsiniz artık.
Ekrana bakın albay. Marsupilami'nin röntgen sonucu.
Ee, peki şu ne?
Şey, aslına bakarsanız o a, a, şeye benziyor. Bence şeye benziyor efendim. Bir generale.
Generale mi? Allah aşkına, hem de en yüksek rütbeli generallerimize. Bu inanılmaz. Sıradaki test, Marsupilami'nin farklı düşmanlarla karşılaştığında ne kadar saldırganlaştığını gösterecek.
Bir sıfır.
Ay, ha, huy, ay, ha, ay.
<laughs> Kırmızı alarm. General Marsupilami kaçmış. Kırmızı alarm, kırmızı alarm.
Ah, şu çocuklar. Bugünün gençleri yemek yemeye bile vakit ayırmıyorlar. <laughs>
Pekala, hemen o yaratığı bulun. Derhal.
Hmm. <laughs>
Hmm.
Hey hey Charlie, o yanında duran şey Marsupilami'nin kopyası değil mi?
Ne diyorsun dostum, karnın aç mı?
Hmm, evet.
Aa,
Hey.
<laughs> Hadi yiyelim.
harika. Hmm.
Pekala, Marsupilami'yi buldunuz mu?
Ha, hiçbir sorun yok. O bizimle birlikte.
Aa, gerçekten çok eğlenceli biri, çok eğlenceli.
E, doğru değil mi arkadaşlar? Ve yemeğe bayılıyor.
Marsupilami kafeteryada, yakalayın onu. Bu inanılmaz, harika. Bunu hak etmiştim.
Ve bu Marsu askerler sadece sizin sesinize itaat edecekler.
Selam, dur. Ha, Marsu askerlerim varken beni durdurmaya hiçbir şey ve hiç kimsenin gücü yetmez.
<laughs> Aynı eski günlerdeki gibi. O Keymakama Köprüsü'nü hatırlıyor musun ha?
Hı? Sen gerçekten yaşlandın değil mi? <laughs> Keymakama Köprüsü'ne yapılan o saldırıyı biz yapmadık. Onu geçen gün televizyonda seyretmiştik.
Evet, siz orada olduğunu söylemiştim.
Aha.
Şu McDonald'dan bir ukala. Endişelenme dostum. Bizden olan hiç kimseyi düşman hattında terk etmeyiz.
Tamam. İyi kutlamayı sonra saklayın. Hadi buradan gidelim.
Hmm.
Aa, aa.
Şuraya bakın hele. Yüksek komutadan üç general bir mahkumun kaçmasına yardım ediyor. Bu büyük bir ihanettir, değil mi?
Testler artık bitti McDonald. Artık onu esir tutmanın hiçbir anlamı yok doğrusu.
Yanılıyorsun general. Son bir test daha var. Marsu askerlerim gerçek bir marsupilami karşısında test edilecek.
Bu çok saçma.
Sana o metal canavarları garaja göndermeni emrediyorum.
Marsupilami'yi de evine göndereceksin.
Emirler. Benim marsulardan oluşan orduma hiç kimse emir veremez. Yakında bütün dünyanın efendisi olacağım. Ve siz üçünüz bunu göremeyeceksiniz. Saldırın! Saldır! Onu yakaladık. Hı?
En güçlüsü hangisi? En güçlüsü bizim Marsupilami. En güçlüsü hangisi? En güçlüsü bizimki. En iyisi hangisi?
En iyisi bizim Marsupilami.
En iyisi hangisi? Bunu sana ödeteceğim pire torbası. İşte ağır topçular geliyor. Ezin onları. Yok edin.
Neler oluyor? Başladığımız yere geri döndük ve artık kaçacak yerimiz kalmadı.
Bize ne anlatmaya çalışıyor?
Eh, canavarlar burada. İşte geliyorlar. İşimiz bitti.
Ah, buraya kadarmış. Bir daha Kame Kame Vadisi'ni göremeyeceğiz. Ha, şimdi anladım. Bizim ufaklık bir oyun hazırlıyor.
Ve şimdi...
En güçlüsü hangisi? En güçlüsü bizim Marsupilami. Hangisi? En iyisi, en iyisi Sevgili Marsupimpon, Marsu askerleri yenip ayrıca hayatımızda kurtardığın için seni sadece generallere verilen madalya ile ödüllendirmeye karar verdik.
bizimki.
<laughs> Bunu görünce McDonald'ın yüzünde oluşacak ifadeyi görmek istiyorum.
McDonald, o adam neredeyse hepimizi yok edecekti. Ona yetkinin kimde olduğunu gösterme vakti geldi. Bir albayda mı yoksa üç generalde mi?
Hemen bu helikopteri havalandır. Bu bir emirdir.
McDonald, McDonald. Üstlerine raporu ver McDonald.
O hayvan helikopterle kaçıyor.
Au, au.
Pa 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 pa. Pa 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 pa. Pa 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 pa.
Ooh.